Aynı grupta aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça niceliklerindeki değişim aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi iyonlaşma enerjisi, hepsini tek tek hatırlayacağız. Yapacak bir şey yok. İyonlaşma enerjisi neydi? Aşağıdan yukarı doğru ve soldan sağa doğru gittikçe artıyordu. Atom çapı iyonlaşma enerjisiyle tam tersti değil mi? Yani bu tarafa doğru sağdan sola ve aşağı doğru gittikçe artıyordu. Hatta buna kardan adam modeli demiştik. İşte aşağı doğru gövdesi büyüyordu. Burada da bir burnu vardı. Havuçtan gittikçe küçülüyordu. Bunu unutmayın. Değerlik elektron sayısı dediği neydi? Grup numarasıydı değil mi? O zaman grup numarası aşağıya doğru indikçe değişmez değil mi? 1A grubu örneğin. Son yörüngesinde bir tane elektronu var. Yani değerlik elektron sayısı 1 olduğu için bunun değerlik elektron sayısı her zaman 1, yani değişmez. O zaman neydi sorumuz? Aşağıdan yukarı doğru iyonlaşma enerjisi ne oluyormuş? Artıyormuş. Yani B, D ve E şıklarını eledim. Atom çapına baktığın zaman aşağıdan yukarı doğru ne oluyor? Azalıyor. Zaten değerlik elektron sayısına da değişmez dediğimize göre cevabımız C seçeneğidir dedik.